Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Öyle sen değilsen niye başını uzatırsan lo? Ölü gibi yatmışsan. La bizim hastamız nerededir? Bismillahirrahmanirrahim. Uş, ula bu da değil. Yok, zıbar. Bak bakayım lan. Ana ulan ne boş? Lan Hacı abla, hele bizimkini bulmuşum, koş koş.
Ula geçmiş olsun ha, geçmiş olsun. Oy ayaklara kalkmışlar ha. Maşallah aslanlar gibi.
Bir trafik kazası ne edecek gibi bu maşallah, maşallah pek iyisin.
Ulan ne kadar kansızsın, yüzünde bembeyaz. Dur bakayım azıcık ula biraz, ula biraz, ula biraz renk gelsin. Aha bak gördün mü kırmızı oldu.
Ula ayı sen sıkınca kızardı yanakları ya. Vey hayvan vey.
Ula hastanede mi geldik? Ula dur bakayım ula bu, bu tel kablo nedir? Anten mi taktırmışsın? Vay ula bu nedir? Ne? Ula herife musluk suyu bağlamışlar lo. Ula hiç besleyemiyorlar garibimi.
Hele çek ulan hortumu. Ben Memoş'uma kendi ellerimle dolma pişirmişim. Aç hele ağzını. Aç.
Ula herife musluk suyu bağlamışlar la. Hiç değilse bir meyve suyu takılırlar.
Yahu aç şunu.
Ayıptır lo. Aç şunu la, aç.
Ben Memoş'uma bal getirmişim. Aha besle. Tık tık.
Hele bak ula bal ula halis bal ula arasam bulamazsın. Allah, Allah cezanı versin lo. Şunu bağla da senin gibi koluna sallayak hortumla bağlayak.
La böyle edince acıyor mu dayı?
Kele ne diyor öyle bastırırsan acır tabii. Amanın.
Aha koktu mu kardeş? Size de getirin bak kendi ellerimle sarmışım.
Getir getir he, kokmuştur hele.
Gel anam gel gel gel.
La balı ver ona ha, götür he, ona da kokmuştur ha.
Gel gel gel. Yer misin anam? Ah,
Hele getir bal da ver ah kanlansın canlansın lo.
Doldur doldur ha.
Ula aç ağzını lo ulan.
He. Oo doldur ha.
Ulan
Bana da koktu biraz versene.
sen de ya al ula ula ne kadar güzel baldır lo.
Çok güzel.
Hele nesi var?
Beli kaydı beli.
Ha, aha böyle eğiliyor da böyle kalkamıyor he?
E, Naciye abla sen güzel çekersin ya, bir çekiştir adamın belini de yerine gelsin ha.
Ha goley goley yaparım, tuttum mu şöyle?
İstemem istemem.
İstersin istersin. Hele tut kız şunu. Dur bak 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 hanım. Hele sen de şurasından tut. Aha şöyle yap. Aa, çek lan. Çek. Çek.
Naciye abla, ulan bunun kimi kimsesi yok, bu garip kaldı, şuna da bir el atak ha.
Hele senin şikayetin nedir kurban?
Ah anam, onun kanı çekilmiş. Şöyle ayaklarından tutun, dinletin, silkeleyin.
Tamam.
Kan beynine gelsin. Aha kaldır, kaldır.
Gel bak, gel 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 gel.
Hadi hoppa hoppa.
Oba, oba.
Oba!
Ha, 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 ha.
Hadi yeter bu da kurtuldu öbür hastaya geçelim.
Tamam.
Ha ha, bu koğuştakiler tamamdır. Biraz da beyin cerrahisine gidelim ha.
Yok anam yok, daha değil. Bunların moralmanı bozuk. Lan Ali bir türkü çığır da herifler azıcık neşelensin.
Alo.
He he he.
Urfalıyam.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hele moral verik.
Bu ne biçim moral vermek?
He, ölmüş herifler burada. Aha yemek vermemişsiniz, kuru su. Yedirdik, içirdik, bal verdik.
Manyak mısınız siz? Çekilin şuradan bakayım. Çekilin oradan, çıkın dışarı.
Ulan ne kız, lan ne kızıyorsun hemşire?
Çıkın, çıkın oradan, in bakayım aşağı. Hadi bakayım, hadi dağılın etrafa. Ne oluyor burada? Allah Allah, Allah Allah. Ölmüş.
Yok ya.
Ne diyorsun sen yahu? Ne diye çıkardınız bu adamın serumunu?
La koca herifi bir şişe suyla besliyorsunuz. La hiç yakıştıramadım. Devlet hastahanesine teessüf ederim.
O su dediğiniz şeyde hastanın bütün ihtiyaçları var. İlacı var, vitamini var, minerali var.
Ben baktım tadına. Ne yağı var, ne tuzu var. Acık kıymak koyar insan.
O dediklerin öldürür adamı.
La herifi öldürdü üstümüze atı. Allah'ını seven tutmasın la vur.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım.